2 haftadır devam eden temizlik ve denetimlerin ardından şimdi de denizde oksijen seviyesinin arttırılması için düğmeye basıldı. Kocaeli Körfezi'nde 4 ayrı noktadan ve İstanbul Pendik Marina'dan 30 metre derinliğe cihazlar yardımıyla oksijen verilecek. Bu sayede çözülmüş oksijen miktarının arttırılması, ekolojik tahribatın azaltılması hedefleniyor. Çalışma 6 ila 8 hafta sürecek. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabında plana değindi. Daha önce göllerde oksijen seviyesini arttırma çalışmalarının başarıya ulaştığını söyledi. Kurum, çalışmanın etkilerini takip edecek, sonuçlarını ölçeceğiz. Alacağımız sonuçlara göre bu çalışmayı Marmara'nın tamamında uygulayacağız, dedi. Marmara Denizi'nde 300 noktada da yüzey temizliği yapılıyor.
Çanakkale Marina içerisinde bariyerlerle belli noktalara hapsedilen müsilaj vektör yardımıyla deniz yüzeyinden temizleniyor.
Marmara Adası sahilinde de etkisini artıran deniz salyası, Başaran 2 gemisi ve diğer araçlarla toplanıyor.